Ha! Oha! Oyunun sesleri dağıldı. Bir şey oldu. Final boss geldi. Final boss geldi. Ne oluyor? Karşınızda ayı Jack. Ben size kıyamıyorum ya. O kadar yazmışsınız, istemişsiniz. yüz elli like de olmamış. O yüzden ben diğer videoyu yüz like olunca yayınlama kararı verdim. Haberiniz olsun. Hop hop. Pusu. Yerler orduca saldırdı. Takviye güçler gün doğumuna gelecek. O zamana dek dayanın diyor. Gün doğana dek dayanın. Tamam. Arkadaki güneşi mi takip edeceğim yani? Allah başımız. Bak burada bir şey kale male yoksa şimdi bunlar bir an düştüğümüze gelecekler. Hızlı hızlı kaçmamız lazım. Taktiği de öğrendim iyi oldu benden. Bunu yapa yapa hızlı hızlı kasılıyorum maşallah. Dediğim gibi işte yorumlara yazmışsınız. Aslında dedim mi hatırlamıyorum ben. Ben size kıyamadım. O yüzden diğer bölümü yüz like olunca yayınlayacağım. O yüzden beğenip hype atarsan bir an önce video gelir zaten. Ben de istediğinizi anlamış olacağım. Allah! Adamlar geldi.
Man the fort.
Oha! Ama üç kişiler. Niye bunlar? Ne iş var bunların burada? Allah Allah. Birazdan zaten... Allah Allah. Adamlara bak. Üç kişi saldırıyorlar. Ne? Ne? Nasıl yani? Nasıl yani? Ciddi misin sen? Oha. Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyor olmalısın yani. Gerçekten bunlar geldi mi? Allah. Allah. Siz görmüyorsunuz ama okçular falan da sıkıyor arkada. Aa, dakika bir gol bir ama. Hayır. Hayır. <laughs> Destek lazım. Destek lazım. Allah. Ah, bir de yorumlarda biri de şey yazmış ya. Son bölüm çok zor falan filan. <laughs> Ne olacak bilmiyorum. Biz şu an son bölümde miyiz onu da bilmiyorum. İlerliyoruz sadece. Dur ordumuzu okçu lazım. Bir tane madencimiz satmış oldu. <laughs> Madenci bizi kaybettik bir tane. Paramız bir tane madenci bas. Allah yok, madenci basma. Madenci basma, piyade bas. Madenci basma, piyade bas. Adamlar geliyor. Adam geliyor. Direkt saldırma moduna girin. Hah. Allah. Madencilere yaklaşmasınlar. Madencilere yaklaşmasınlar lütfen. Vurun ona. Ha. Bir dakika, saldırsalar ne olur ki?
Defend. Attack.
Saldıracak bir heykel yok. Saldırsalar ne olabilir ki maksimum? <laughs> Onu merak ettim, şu an deniyorum. <laughs> Allah! Efsanevi savaş dönecek şimdi. Saldır. Aferin. Aa, kazandık. <laughs> Allah Allah. Ne kadar çabuk sürdü yahu. Hani bu kadar çabuk bitmesini beklemiyordum. <laughs> Yine yükseltmeye geldik. Bakalım şurada mağaza varmış. Mağaza ne işi? Aa, burada başka şeyler var. Madenciler otuz saniye süreyle iki kat hızlı çalışıyor. Ha bunlar... Aa, biz oyunun başına basmıştık bunu. Böyle şeyler. O zombi modları falan da var. Bu arada yorumlara yine yazmışsınız abi. Siz bu oyunu çok sevmişsiniz. Ben de seviyorum. Bu oyunu da bu kadar seveceğini bilmiyordum. <laughs> Zombi modu falan da varmış. Onu da oynayacağız. Merak etmeyin. Bu oyunun devamını çekeceğim. Siz like attıkça zaten video yapmaya devam edeceğim. Mega Kill'in başlığı. Seviye başına bir azami. Ya şunu yükselsem aslında iyi diyorum ya. Şunu yükseltek şöyle full. Aha. <laughs> Mega Kill'i fullleyeceğim bu arada. Milyonlar çıkarıyor. Onu biliyoruz. Onu fulllemek istiyorum o yüzden. Ama biz devam edelim bence standart. Mega Kill'i fullledikten sonra oynamak istiyorum da. Aa, son bölüme geldik galiba. Yok, son bölüm değil, pardon. Bu videoyu bir de uzun tutmak istiyorum. Umarım başarabilirim dedim. Icy Hills. Düşmanlarınızı elit liderlerin kampında buldunuz. Elit heykeli yıkın. Tamam. Yıkmak bizim işimiz değil mi? <laughs> Kaç tane düşmana puf yaptık. Buraya da puf yaparız yani. Oo, gene mızraklı meşhur abiler varmış burada. Hızlı hızlı kasılalım direkt. Bir tane klasik bir ordu kuracağım şimdi. Okçu ordusu. Ama niye çalışmıyor? Aa, bug'a soktum herhalde. Yok. Hı. Onlar çok iyi şu an. Madencilerimiz güzel, full, full artı full olduğu için bayağı güzel çalışıyorlar. Ben memnunum. Umarım siz de memnunsunuzdur. İzlerken keyif alıyorsundur. Ama böyle bir bin beş yüz paramız olsa full okçu bassak oh mis. Ama düşmana da bakmamız lazım. Düşman üstümüze ge- Aa. Geliyorlar. Allah! Bakmaya gelmeden gelmeye başladılar. Bakmaya gelmeden gelmeye başlıyorlar. Hayır. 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 Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir de bunlar full set. Adamlar full set. Yandık. Yandık, bittik, kül olduk herhalde. Hayır. Ama dur, bekle. Sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey yok. Savun. Savunmaya geçin. Savunmaya geçin. Allah. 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 Madencilere bir şey olmasın da onlar önemli çünkü. Yaptık bence. Savunduk, savunduk, savunduk. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hayır, madenci bir puf yapıyor. Madenci bir puf yapacak. Eşek sıpası, tövbe tövbe. Tamam, iyiyiz şu an. Gayet iyiyiz. Güzel ordumuzu da kurduk. Biz şu an iyi durumdayız. Umarım, umarım siz de beğeniyorsunuzdur ama vallahi ordu <laughs> bir an her şey puf oldu sandım da adamlar full set bir de ya. Altın mızrağı vardı adamın. Adamlar level yüksek yani. Bizim hızlı hızlı kasılmamız lazım, onu biliyorum.
Bem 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 bem. Bir sürü okçu lazım. Hep okçu abanıyorum. Ben okçuları çok seviyorum çünkü gerçekten. Şu Mega King'i fullledikten sonra full Mega King yapacağım mesela. Öyle bir ordu da kurmak istiyorum. Küçük ordu. <laughs> Küçük milyonlar doğuturuyor ya. Dep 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 dep. Yanlış kişi almışım. <laughs> Oh maşallah para basıyoruz. Devam etmemiz lazım bu şekilde. Üretim durmaz. Üretim. Demir, demir neydi? İşlendikçe ışıldan mı? Öyle bir atasözü vardı, onu unuttum ya. <laughs> Nasıl bir şeydi o? <laughs> Unuttum valla. Sen biliyorsan yorumlara yaz ama merak ettim. Demir işlendikçe ışıldan mı? İşleyen demir ışıldardı, pardon. Buldum şimdi. Atasözünü aklıma getirmeye çalışıyorum ben de. <laughs> Şu oyunda yapacak en son şey belki ama ben işte videodayken kendim oluyorum böyle. Bayağı okçumuz oldu bu arada. Adamlarda da okçu var, piyade de var. Adam da benim gibi davranıyor ama biraz bir farkımız var. O şundan basıyor. beş yüzlükten basıyor. Aha. Aha beş yüzlükten bir daha bastı. Adam onu da fulllemiş ya. Biz de iyi kasıldık şu an aslında. Saldırmaya hazırız biliyor musun? Saldırsak yerle bir eder miyiz? Bence ederiz. Çünkü ordumuz çok yüksek. Ordumuzun yüksek olması yani sadece yüksek de değil, fazla da kişiyiz yani. Baksana. Biraz piyade lazım şöyle. altı tane piyade mis gibi. Bence gayet iyi oldu. altı tane piyade. Gayet yeterli. Allah Allah. Adam da güçleniyor gittikçe ya. Biraz hızlı mı davransak acaba? Yani iyiyiz gibi aslında. Ve piyadelerden bir ordu olsun önde. Olduktan sonra adamla zaten saldıracağım da adamda da abo. Yok ya, adam, adam hala güçsüz bence. Alırız. Kendimize güvenmemiz lazım bazen. Hayatta da kendimize güvenmemiz lazım her konuda. Tıp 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 tıp. Heh. Bence ordum güzel duruyor. İyi de para geliyor mis gibi. Okçular işi olsun, hatta direkt orduyu fullleyelim mi arkadaşlar? Evet, orduyu fullleyip adamların üstüne yürüyelim bence. Bak elli olsun, şurada kırk altı yazıyor sağ yukarıda ya, onu elli yapalım mı? Evet. <laughs> Yani full ordumuz olsun. İlk defa yapacağım bunu videolarda. Oha. Full orduyla saldıracağım adama.
Hayırlı olsun şimdiden. Bir tane de piyade mi bassak? İki tane yok. Bence okçu fazla olsun ya. Okçu fazla olursa hiçbir şey yapamazlar. Şöyle bir tane daha okçu basar mıyım? Basalım bence. Şu da gitsin şöyle. Ve bir tane daha okçu bastım ve şu an ordumuz full arkadaşlar. elliye elli oldu şu an. Ve var ya çok güzel savaş dönecek. Biz ezip geçeceğimize inanıyorum. Adam da son seviye Mega Kill verdi. Ama bu hiçbir şey fark etmez. Biz ona son orduyla gideceğiz şu anda. Bence biz kazanacağız. Hazır mısınız? üç, iki, bir, saldırın. <laughs> Ordunun kalabalıklığa bak. Oha çok büyükler. <laughs> Allah, adamlar geri çekildi. Adamlar geri çekiliyor. <laughs> Oha. Şuna bak. Adamları yok ediyoruz. <laughs> Oha. Destek kuvvete bak. Destek kuvvete bak. Allah Allah. Oha çok fazla lay. Ama okçularım daha fazla benim. Okçularım daha fazla. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Yaptık, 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 yaptık. Geldi. Başardık. <laughs> Çok güzeldi ya. İzlemesi çok keyifliydi. Oha, çok keyifli bir şeydi ya. Yani bayağıdır hiç bu kadar keyif almamıştım bir oyundan ya. Sizin neden izlemek istediği, yani se- istediğinizi anladım, konuşamadım. <laughs> Vallahi bu seriye başladım, iyi oldu. Evet, Megikill'e basıyoruz bu arada. Evet, anlaştığımız gibi Megikill'i bir tık bir şey kaldı, bir level kaldı. Onu da bastık mı Megikill'i full oldu. Hatta Megikill'i şu anda bile kullanabiliriz, biliyor musun? Evet. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Megikill'i kullanacağız bu oyun arkadaşlar. Yani son direniş, son mücadele. Tüm düşmanlarımız bir araya geldi ve topraklarını aldığınız için sizi bitirmeye yemin mi etti? En iyi seçeneğiniz onları fethederken elde ettiğiniz tüm teknolojileri kullanmak. Nasıl yani? Arkadaşlar tüm düşmanlar bizi... Allah! Bu maç daha da zorlu geçecek. Hızlı hızlı çalışmam lazım. Hızlı hızlı çalışmam lazım. Hızlı hızlı çalışalım şöyle. Yoksa işimiz iş değil arkadaşlar. Güneş falan arkada şey olmuş bu arada. Şeye dönüşmüş, lava dönüşmüş. Garip bir şey anlamadım. Arka planda çok garip bu şu an map'in ya. Allah Allah. Ama dur, halledeceğiz. Halledeceğiz sizin için. Ne oluyor? Allah Allah. Hayır. Hayır. Ne oluyor şu an? Bu, bunun ne işi var burada? Dakika bir gol bir, bu adam niye geldi buraya ya? <laughs> Bu adam kim böyle?
Hmm. Bu adam kim? Neden buraya geldi ya? Ama ben savunmasını bilirim buranın.
Defend.
Siz misiniz bize saldıran? Hayırdır? Saldır. Hadi oğlum. İki okçumuz var ya. Yaparız bence. Hadi. Bir tane de piyade. Allah. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok zor olacak bu maç. Bu maç çok zor olacak arkadaşlar.
Attack.
Bu maç çok zor olacak. <laughs> Hoppa.
Defend.
Bu maç çok zorlanacağız. O yüzden odaklanmam lazım. Olabildiğince, yoksa... Abo. Hayır, niye tek tek geliyorlar ki onu anlamıyorum. Ordu toplamıyor adam. Ne kadar garip bir oynanış tarzı bu yahu. Madenciyim, hızlı hızlı çalışsınlar bari. Hızlı hızlı. Benim askerlerim savaşıyor orada. Allah. Allah. Neyse ki piyadelerim var. Onlar piyade diyorum işte, kılıçlı işte. Bir de piyade dememe takılmış biliyor musun ya? O kılıçlıya piyade dedim diye neden takıldın ki bana, yorumlara yazmış. <laughs> Diğer videonun yorumlarına yazmıştı, önceki videonun. <laughs> Kıyamam size ben. Ama iki tane piyademiz puf olmuş herhalde. Evet. Biraz daha piyade lazım. İki tane de okçu bence güzel. Hatta bir tane daha piyade olsa müthiş. Çok kötü değiliz şu anda. İyiyiz bence. Son, son level olabilir şu an oynadığımız. Büyük ihtimalle de öyle. Çünkü son direniş diyordu orada. Ee, Mega Kill'i kullanacağımı söylemiştim ama şu anda kullanamıyorum. Çünkü adamlar her an gelme ihtimali var ama para biriktireceğim ona, söz veriyorum. Hem bunu kullanmasam bile diğer oyunlarda da kullanırım. Yani diğer başka maç girersek onu da kullanırım. Stick War çünkü sadece bundan ibaret değil. Ko- Çöp adamları savaşları. Başka oyun modunda da kullanırım yani. Ama şu an bin iki yüz olacak herhalde. Evet. Heh. Bir tane bastım. Ha. Bakalım nasıl bir şey. Şu boss'u da kullanmak istedim aslında. Bilmiyorum. Boss'u da kullansak mı acaba? Ama boss'un leveli yok işte. Boss'un leveli olmadığı için kullanasım gelmiyor. O levelim ona yetmedi. Mega Kill bence yeterli gibi ya. Boss'un çok da özelliği yok açıkçası. O paraya hak etmiyor. Çünkü bilmiyorum, çabuk puf oluyor bence. Ben onu karşıma geldiğinde korkunç gözüküyor sadece ama ben onu kolayca alt edebilmiştim. O yüzden. Oha, adama bak. Oha. <laughs> Büyücümüz var artık bizim. Tövbeler, oyundaki büyücü yani. Baksana, bu da piyade canlandırıyor. <laughs> Çok güzel. Bir tane daha ya bastık mı bence bir tane daha koyarız ya. Bir tane daha büyücü oldu mu? Baksana adam canlandırıyor. Aa. Şöyle bir tane daha yaptık arkadaşlar. Bir tane daha büyücü. <laughs> Adamlar da altın kalkanlı falan mızraklı. Tövbe tövbe, bunlar kime çalışıyor ya? <laughs> Kafamda kurduğum şeylere bak. <laughs> Paramız yerinde. Her şey güzel. Aa, adamın durumlarına bakacağım şimdi, düşmanımın durumlarına. Yine ordumu fullleyip gitmeyi planlıyorum çünkü adamların kalkanları, mızrakları, okları falan, yani madencisine kadar her şey garip bir şeye sahipler. Yani nasıl diyeyim, hiç erişilemeyecek bir levele sahip gibiler çünkü onlar, o yüzden. Ama ordumuz da güzel duruyor bizim maşallah, nazar değmesin. Aa, bir tane daha bundan basarız bence. <laughs> Üç tane büyücü oldu bu arada orduda. Adamlar da ooo sıkıntı. <laughs> Adam da büyücü bastı. Bir şey söyleyeyim mi? Herhalde da birazdan birazdan bu bütün oynadığım serilerdeki en iyi savaş yaşanacak. Birazdan izleyeceğimiz, yani sizin izleyeceğiniz en iyi savaş. Umarım benim için de en iyi savaş olur. Benim için en iyi savaş olması için kazanmam gerekiyor. <laughs> Kazanmazsam benim için kötü bir savaş olur. Bakacağız şimdi. Bam ba bam ba bam ba bam ba bam ba bam ba bam. Ba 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 ba. beş yüz kırk paramız var. Em, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Aslında şu an iyiyiz aslında. Böyle bu şekilde devam edelim. Şu ordu, küçük minyon orduları olması bayağı iyi oldu. Okçular arkadan vuracaklar. Mega Kill de halledecek ama şu madenciyi bir alsam şunu. Aa, alamıyorum. He. Şu madenci kapamıyorum. Arkada çalışan madenci istiyorum. Aa. <laughs> Onu alamıyorum. Neyse. Paramız yerinde. Bir tane daha bastım Mega Kill. Hadi bakalım. Diğeri de full okçu ordusu mu yapsam acaba? Evet, yapabilirim. dört tane daha okçu bassak bence güzel olur. Ne diyorsunuz? Bence de. Hı. Piyade de olabilir aslında. Yani kılıçlı. Piyade deyip duruyorum. Sinirlenip durma. Yorumlara yazma sonra. <laughs> Onlar da piyade değil, sword bir şey bir şey. Ben de hala ezberleyemedim. <laughs> Ben bir şey yanlışlıkla bir yanlış bir şey diyorum istemeden ama siz beni o demek istediğimi anlıyorsunuz büyük ihtimal ama o beni düzeltmeyi de çok seviyorsunuz herhalde. <laughs> Bir tane daha bastık mı yine ordumuz full olacak arkadaşlar. Onu bekliyoruz. üç yüz olmasını bekliyorum paranın. Maşallah. Hoppa, şimdi ordumuzu fullüyoruz arkadaşlar gene. Geçenki oyun gibi bakalım ne olacak. <laughs> Bayağı büyük olduk bu arada. Hiç bu kadar büyük bir orduya sahip olmamıştım bu oyunda. Bakalım sonucunda ne olacak? Kazanacak mıyız? Bence kazanırız. Adam da çok bilmiyorum. Bakayım mı? Allah. Adamda dev var. <laughs> Adamda dev var. <laughs> Hem de iki tane. Orduya bak. Evet, izleyeceğimiz en iyi savaş olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Saldırın! <laughs> Ordunun büyüklüğüne bak. Adamlar da çok büyük. Yani fazla değil. Ya onlar da büyük ama çok değil. Bizi biz daha büyüğüz. Baksana şu tiplere. <laughs> Tuna nehri akmam diyor. Etrafımı yıkmam diyor. <laughs> Allah! Allah, kazandık kazandık. İlerleyin. Hadi aslanlarım. İlerleyin aslanlarım. Hadi benim güzel koçlarım. Hadi benim aslanlarım. İlerleyin. İlerleyin. Saldırın. Oha. Lan madencimiz ne alaka? Madenci buraya geldi. Hadi bitirmemiz lazım bunu. Bitirmemiz lazım. Allah. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Allah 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 Allah. Aa, kaç kişi puf oldu orada? Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır. Aa, nasıl comeback attılar adamlar? Adamlar comeback attı. Nasıl yani? Adamlar geri geliyor. Saldır. Saldır. Saldırın. Aslanlarım hadi. Geri kaçmış gibi yapıp saldırıyoruz hadi. Allah. Piyade lazım. Piyade, piyade, piyade. Piyade lazım bize. Piyade. bin iki yüz çok fazla para çünkü onu hiç harcayamayız şu an. Bir defend yapalım. Aa, para lazım bize arkadaşlar biraz daha. Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa böyle bir şey yaşadım. Ama adamlar az kişi ya. Saldırsak bence alır mıyız? Alırız ya. Saldıralım. Adamlar az kişiyken bence saldırmak daha mantıklı. Biz hala iyiyiz şu an. Yani fena değiliz. Okçularımız var maşallah. Hadi koşalım. Hadi koşalım. Aha hadi ezin onları. Heykeline sıkın. Heykeline. Zaten bir tane askeri kalmış adamın. <laughs> Garibim. Kazanmayı başardık. Kazanmayı başardık. Ha. Oha. Ne oluyor? Ne oluyor? Başka bir şey geldi. Bu ne? Oyunun sesleri dağıldı. Bir şey oldu. Final boss geldi. Final boss geldi. Ne oluyor? Son level canavarı geldi. Ne oluyor? Hüş. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor şu an? Allah. Ama bunu da alacağız herhalde. Dur. Hayır. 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 Arkadaş sıkıntılı iş hala. Ne oldu bir anda anlamadım ya. Hiçbir şey ne olduğunu anlayamıyorum ama yarısını düşürmeye başardık da şeyimiz az kaldı. Asker sayımız çok az kaldı. Ne yapacağız? Vurmaya devam edin. Vurmaya devam edin. Allah. Allah dur, taktik yapmamız lazım. Hadi. Hadi. Hayır. Allah.
Hayır okçularım. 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 <laughs> Hadi çok az canı kaldı lütfen. Bunu başarabilirsiniz hadi. Hadi benim güzel koçlarım hadi. Tüm madencilerim puf oldu. Hayır. Lütfen. Hayır. Şurada çok az okçum kaldı. Siz görmüyorsunuz şu an ama. Hadi. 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 Bir tane daha vurun. Hayır. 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 Bir canı kaldı adamın. <laughs> Bir canı kaldı adamın. İnanılmaz. Abi inanılmaz bir şey. Adamın bir canı kaldı. Çok üzücü ya. Adamın bir canı kaldı ya. <laughs> Diğer bölüme kaldı bu levelde. Ama diğer bölüm geçeceğim, söz veriyorum. Bana taktik verin olur mu? Çünkü nasıl yapacağım bilemiyorum. Belki de bir şey yanlış yaptım ama aslında yanlış da yapmadım ki ya. Bir canı kaldı. O kadar da kötü de değildim. Ne oldu bilmiyorum ya. Yorumlara yazar mısın? Burayı geçmenin en kolay yolunu biliyorsan lütfen. Beni izlediğin için teşekkür ederim.